Norm Haber ekranlarından merhaba. Normal Sorular başladı. Ben Furkan Kahraman. Bugünkü konuğumuz Mestanlı Yöresi Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Aday Adayı Sayın Hasan Öztürk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan Bey. Ee, öncelikle teşekkür ediyorum ee, beni ağırladığınız için. Size ve Norm Haber ailesine hoş bulduk diyorum.
Biz sizinle Balgüç seçimleri için başkan adayı olduğunuzda bir program gerçekleştirmiştik. Şimdi aradan yaklaşık bir senelik bir zaman dilimi geçti. Şartlar değişti. Sizi Cumhuriyet Halk Partisi adayı olarak görüyoruz. Ama e, tekrar baştan başlayalım ve sizi tanıyalım.
Ee, teşekkür ederim. Evet, e, ben Hasan Öztürk, bin dokuz yüz yetmiş iki Kırcaali doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında e, Türkiye'ye göç eden bir ailenin evladıyım. E, ilk ve ortaokulumu Bursa'da okuduktan sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılında Kayseri Fen Lisesi'ni kazanarak Kayseri Fen Lisesi'nde iki yıl lise eğitiminden sonra son e, sınıfı da Bursa Erkek Lisesi'nden mezun olarak Bursa Erkek Lisesi mezunu birisiyim. Ee, üniversite sınavlarında da İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini kazandım. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bilgisayar mühendisi olarak mezun oldum. üç yıl İstanbul'da çalıştıktan sonra e, babamı da erken kaybetmenin etkisiyle Bursa'ya döndük. iki bin yılından Bursa'ya geldim. iki bin yılında ilk yazılım şirketimi kurarak e, yazılım sektöründe e, faaliyet gösteren bir teknoloji firmamız var. E, iki bin yılından bugüne birçok firmanın dijital dönüşüm projelerini hayata geçirdik. E, Türkiye'nin öncü kuruluşlarının M R P, E R P sistemlerini hayata geçiren bir firmamız var. E, iki bin yılında bunları gerçekleştirdikten sonra iki bin on dokuz yılında ben kendi tek başıma ortaklarımdan ayrılarak kendi firmamı kurdum. Şu anda da bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi ve bir yazılım firmasıyla iş hayatına devam eden bir iş adamıyım. Ee, özellikle sivil toplum içerisinde Balkan Dernekleri ve Balkan Camiası içerisinde çok önemli e, sosyal sorumluluk projelerinde yer aldık. Mestanlı Derneği'nin, Mestanlı ve Yöresi Kültür ve Dayanışma Derneği'nin başkanıyım. Rumeli Siyat e, Yönetim Kurulu üyesiyim. E, kısaca e, hayat hikayem böyle. E, Balkan camiasında da özellikle Bulgaristan'da ve Türkiye'de çok önemli sosyal projeler ki onlara da değiniriz diye düşünüyorum ilerleyen safhalarda. E, imza atmış Balkan yürekli Bursalı bir e, hemşerinizim.
Aday adaydınız, tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Peki e, yaklaşık on senedir Cumhuriyet Halk Partisi'ne üyesiniz.
Evet.
Milletvekilliği adaylığı düşüncesi nasıl gelişti?
Şimdi öncelikle e, Biz e, Balkan insanları olarak bakıldığında e, bu camianın içerisinde özellikle Bursa şehrine baktığımızda Bursa bir Balkan şehri. O Balkan insanımızın siyasi katılımında bir e, eksiklik olduğunu, azlık olduğunu, çok e, katılımcı olmadığını düşündüğümüz bir konu bizim kendi aramızda da, sivil toplum örgütlerimiz içerisinde de. Sonuçta siyasette temsiliyetin, siyasi partilerin başarısı da adından da belli olduğu gibi milletvekili seçiyoruz. Milletin temsilcilerinin milletin yansıması olması gerektiğini ve bu yansıma ne kadar başarılı bir şekilde ortaya konursa milletten alacağı teveccühün ve oyun da daha doğru olacağı kanaati var. Ee, bizim Balkan camiamızı oluşturan, ki ben basını açıklamamı, ilk basın açıklamamı e, camiamızın çok önemli, e, Bursa'da bilinen saygın, onun üzerinde derneklerimizin e, dernek başkanları ve yönetim kurulları ile birlikte e, yaptım. Onlar da bana gerçek anlamda kurumsal kimlikleriyle Balkan camiası olarak desteklediklerini ve beni e, milletvekili olma konusunda desteklerini açıkça ifade ettiler. Aslında bizi motive eden en önemli şey camiamızın arkamızda olması. E, siyasi görüş olarak da hayatım boyunca bir sosyal demokrat bir kimliğe sahip oldum. Atatürk ilkeleri ve e, inkılaplarıyla yetişmiş, Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği okullarında okumuş bir insan olarak da Cumhuriyet Halk Partiliyim. E, ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olmaya karar verdim e, doğal olarak. E, temeli bu. Yani olgunlaşması da böyle oluştu. Ve ben e, katılımın özellikle e, Balkan insanının e, şehre de baktığımızda, e, Bursa şehrine de baktığımızda e, değerler yarattığını hepimiz biliyoruz ve görüyoruz. Hani örnek demek gerekirse işte tekstil sektörü bugün e, atölyeden endüstriye döndüyse Ali Osman Sönmez ismi ön plana çıkıyor ki o da bir Kırcaali'lidir. Makine sanayine baktığımızda bugün hani makine üreten, makineler üreten bir şehre sahip Bursa makine endüstrisinde. Orada da öncüleri, imza atanları Ali Durmaz abimiz keza öyle. Yine Mümin Gençoğlu gibi Türk siyasetine, Bursa'mıza, Bursa sporumuza, Bursa iş dünyasına ve sivil topluma katkı anlamında da yoğun bir ismi vardır. Yine hani kapalı çarşısından işte atıyorum esnafına, doktorundan mühendisine her yerinde Balkan insanını etkin olarak görürüz. Ülkenin kuruluş hikayesinde de biliyorsunuz ki en büyük Balkanlı Mustafa Kemal'in önderliğinde bundan yüz yıl önce vatanın kaybedildiğini gören Balkan insanı Anadolu'yu da örgütleyerek büyük bir mücadeleyle Genç Türkiye Cumhuriyeti'ni hayata geçirdi. Bu örgütlenmenin içerisinde ve bu Genç Cumhuriyet'in e, yaşatılması ve büyütülmesinde de katkı koyan önemli insanların içerisinde Balkan insanlarını yoğun olarak görüyoruz. Ama siyasete katılma konusunda da bugün yüz, yüzüncü yılını bitirdiğimiz e, ülkemizin, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını karşılarken yine ben güçlü bir örgütlülüğe, Balkan insanının e, siyaset anlamında da siyaset arenasında da tekrar sorumluluk alması gerektiği düşüncesiyle e, arkadaşlarımızın ve camiamızın da desteğiyle aday olmaya e, karar verdim. Böyle bir süreçle oluştu. E, temel olarak böyle.
Uzun yıllardır Balkan ve Rumeli derneklerinde görev alıyorsunuz. Bu sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik görevlerini yürüttünüz. Ee, ne gibi çalışmalar gerçekleştirildi Balkan coğrafyası için sizin yöneticiliklerinizde ve katıldığınız, üye olduğunuz derneklerde?
E, şimdi öncelikle e, bizim e, Balkan e, derneklerimiz e, bir hemşeri derneği gibi e, değil. Biz hem oradaki e, var olan insanımızı, kültürümüzü ve değerlerimizi yaşatmak, hem de burada e, kendi kültür ve geleneklerimizle bir arada olup e, birbirimizi bu büyük Bursa'da, e, Türkiye içerisinde e, kaybolmuş insanlarımızı bir araya getirerek e, e, neler yapabiliriz? E, ve bu konularda özellikle e, Balkanlardaki Türk ve akraba topluluklarımız e, için e, oradaki varlığı yaşatma konusunda çalışmalar yaptık. E, her şeyden önce bunu yaparken e, belediyelerimizle de çok ciddi çalışmalar içerisinde olduk. İşte e, mesela Bursa ile Mestanlı'yı kardeş belediye olmasında çok önemli bir rolümüz oldu. Yine Mestanlı ile Bornova, Menderes belediyeleri de aynı zamanda kardeş belediye. Bunların e, olgunlaşmasında ve hayata geçirilmesinde rollerimiz oldu. Yine özellikle Türk kültürünü ve e, dilini yaşatma konusunda da özellikle Bulgaristan'da kendi bölgemizde ve kendi coğrafyamızda e, öğrencilerimizin e, motive edilmesi, onların Türkiye'ye getirilip e, Türkiye içerisinde e, aidiyet duygusunu arttırmak, işte Çanakkale gezilerimiz, özellikle Ramazan aylarında e, Bulgaristan tarihinin en büyük e, iftarını Mestanlı Meydanı'nda hayata geçirdik. Yaklaşık üç bin kişinin katıldığı. E, bunları yaparken de daha çok kendi insanımıza, kendi insanımızın katkılarını koymaya çalıştık. Hiçbir zaman e, bir siyasi düzlemde ve e, e, bir parti ekseninde de bunları yapmadık. Her zaman e, sivil toplum, sivil toplum sorumluluğu, dayanışma kültürüyle e, insanımızın yanında olduk. iki bin on beş yılında e, işte orada mesela hastanemizin doğum katını komple yeniledik. Oradaki var olan Türk ve Kültür Derneklerinin tamamına e, maddi, e, gayri nakdi desteklerde bulunduk. Yani Türk folkloruna, Türk kültürüne, Türk geleneklerine, manilerine, şiirlerine, gelişimine katkıda bulunduk. E, iki bin on beş yılında işte dediğim gibi hastanemizin özellikle tabii ki bizim en büyük sorunumuz göç oralarda. Göçü e, engellemek için e, en önemli şey ekonomik kalkınma. Buradaki iş dünyasıyla oradaki iş dünyasını bir araya getiren etkinlikler e, düzenledik. Doğum katını yenilemedeki amaç doğumu Mestanlı'da arttırmak. İşte özel odalar, özel e, doğumhane, e, tam teşekküllü e, gerekli alet ve edevatlarıyla onun yenilenmesinde çok ciddi katkımız oldu. E, bununla birlikte de iki bin on beş yılında e, belediyemiz e, bizi Mestanlı'nın fahri vatandaşı e, yaptı ve bizi ödüllendirdi. Sosyal ve kültürel anlamda Mestanlı'ya kattığımız katkılardan e, dolayı maddi ve manevi. E, bu ödülü de ben Naim Süleymanoğlu, ki o da bir Mestanlı evladıdır. Türk milletinin kahramanıdır. Hepimizin gururu. Onun elinden almak nasip oldu bize. Yani e, kalbimiz hep oralarla attı. Kalbimiz hala kalbimizin yarısı orada. Kardeşliğe gelince zaten Bursa demek, Balkanlar demek, Balkanlar demek, Bursa demek. E, bu doğal bir kardeşlik. Bu kardeşliklerin belediyelerle pekiştirilmesi de aslında ülkelerin e, dostluğuna, Bulgaristan ve Türkiye'nin e, dostluğuna da, komşuluğuna da e, hizmet etti. İşte bugün ülkemiz biliyorsunuz çok ciddi bir felaket yaşadı. E, depremde e, ha, ha, hakkı rahmetine kavuşan insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına kaybedenlere sabırlar diliyorum. Çok bir zor, zor dönemde e, geçirdik. Bu zorlukları aşmakta da ne kadar eksik kaldığımızı da maalesef gördük. E, ancak burada yine Bulgaristan, e, işte Bulgaristan'daki akraba topluluklarımızla birlikte Bulgaristan halkı da e, Türkiye'nin ilk yanında olanlardan oldu. Bütün bunlar aslında bu zaman içerisinde yapılan, geliş, gelişen karşılıklı sosyal ve sivil e, ilişkilerin bunların üzerinde de muhakkak bir payı ve katkısı var.
Adaylık açıklamanızda e, çok sayıda derneğin size verdiği destekten bahsettik. Bunun e, Balkan insanının çok fazla siyasette aktif olmadığından söz etmiştik. Olumlu bir etkisi olur mu?
Ee, yani e, umarım ki olur. Çünkü sonuçta ülkemizin her anlamda e, değer yaratan, kendi hayatında bir başarı hikayesi olan, bir şeyi başaran insanların ülkemizin yönetiminde de, ülkemize katkı koyma anlamında da ben sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum. Ne kadar nitelikli, ne kadar değer yaratmış insanlarımızı devleti yönetme konusunda, sorumluluk alma konusunda ön plana itebilirsek o kadar başarılı sonuçlar elde edebiliriz. En nihayetinde bunları hayata geçiren insan, insanlar. O manada katkısı olacağına inanıyorum. Ee, Balkan derneklerimiz, özellikle Bulgaristan e, kökenli Balkan derneklerimizin e, Bursa'da var olanlarının tamamı neredeyse bizim e, açıklamamızdaydı. Yönetim kurullarıyla, kurumsal kimlikleriyle, flamalarıyla, e, o da bizim onlarla yürüttüğümüz on yılı geçen süredir birlikte yürüdüğümüz bu dava içerisindeki bizim onları ne kadar iyi bildiğimizi bilmeleri, onların sorunlarını ve çözümleriyle ilgili ne kadar bilgi sahibi olduğumuzu bilmeleri ve bunun paralelinde bize verdiği güven ve destek anlamına geliyor. Burada Hasan Öztürk'ü destekliyoruz demeleri benim için de büyük bir gurur ve büyük bir destek ve güç. O anlamda da çok değerliydi. Daha önce böyle bir örneği, daha önce böyle bir destek de kurumsal kimliklerle olmadı. O anlamda da mutluyum tabii ki. Yani onların desteğini arkamda her zaman hissediyorum. Yanımda her zaman onları da hissediyorum. Sonuçta onların da dediğim gibi Bursa'nın milletvekili olmak ama aynı zamanda Bursa'da yaşayan, Türkiye'de yaşayan Balkanların ve Balkanlarda yaşayan Türkiye'ye yüzünü dönmüş Türk ve akraba topluluklarında milletvekili olmak gibi bir hedefim e, ve aday ve camianın adayıyım. Milletvekili de aday adayıyım.
Gelelim milletvekilliği meselesine. Şimdi e, sivil toplum kuruluşlarında da aktif olarak görev aldığınız için zaten az buçuk vakıfsınızdır ama tekrar sormak <clears throat> istiyorum. Bursa'nın size göre en önemli sorunları neler? Seçim bitti, milletvekili oldunuz, seçildiniz varsayarsak. Mecliste ilk önce hangi sorunun çözümü için çaba sarf edersiniz?
Ya ben Bursa'dan da öte, Bursa ile birlikte aslında Türkiye'nin ana sorunu gençlerimiz, bizim en değerli varlıklarımız, evlatlarımız, hepimiz için öyle. Hepimizin en büyük emek verdiği e, yetiştirirken eğitim hayatı olarak da bakıldığında e, bu ülkenin de yatırımı, geleceği çocuklarımız. Çocuklarımızın e, gözlerindeki umudun azaldığını, Türkiye'den ümitlerinin azaldığını, kutuplaştıran siyaset dilinin, kısıtlayıcı, özgürlükleri kısıtlayan siyasetin, e, ben onları e, vicdanı hür ve irfanı hür olmaktan öte e, bir noktaya ittiğini ve kendilerini e, neredeyse artık Türkiye'ye ait değil farklı hayaller kurduğunu görüyorum. En büyük sorunumuzun bu olduğunu düşünüyorum. Öncelikle özgürlüklerin, onların e, hayata bakış açılarının, onları dinleyerek, onların beklentileri algılayarak bu ülkeyi yönetenlerin ve bu ülkeyi yönetmeye talip olanların çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü umudu kaybedersek e, her şeyimizi kaybederiz. Benim birinci önceliğim bu, gençlerimiz. Bu Bursa'nın da Türkiye'nin de bana göre en büyük sorunu.
İkinci olarak şehir bazında bakarsak.
E, Bursa'nın e, genel olarak e, çok sıkıştırıldığını düşünüyorum. Yani Bursa'nın şehir planları anlamında ve dijitalleşme anlamında da çok şeye ihtiyacı olduğunu, dijital bir şehre dönüşmesi gerektiğini, şehrin e, şehir planlarının yapılırken de e, yaşam ve e, kültür anlamında da bu yaşamı ve kültürü yaşatacak noktada altyapıyı hazırlayarak genişletilmesi gerektiğini, yani altyapı yapılmadan e, hızlı bir şekilde yerleşime açılan şehrin e, şehir yaşamını, kültürünü, insanın şehirde yaşama mutluluğunu azalttığını düşünüyorum. Bütün ışıkları kaldırmamıza rağmen şehrin içerisinde ama trafikten kurtulamadık. Yani bugün işte eski halin oradan e, şehrin hangi saatinde olursa, e, zaman, günün hangi saatinde olursak olalım, bir buçuk saatten fazla, fazla sürede gelemediğimiz bir trafiğimiz var. E, iş anlamında da sanayiciyi dinlememiz gerektiğini, sanayicinin problemlerine önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bursa çok büyük bir sanayi şehri, e, endüstri şehri. E, sanayinin e, problemlerini, e, endüstri problemlerini de özellikle o sanayi yöneten sivil toplum komiteleriyle onların sesini dinleyerek çözümü üretmemiz gerektiği kanaatindeyim. Daha fazla toplumu dinleyen, toplumla birlikte çözüm üreten bir siyaset ve devlet yönetimi anlayışı Bursa'ya da lazım diye düşünüyorum.
Şimdi bizim konuştuğumuz milletvekili adayları genelde e, Ankara'dan ya da milletvekilleri de adayları da ikisini de aynı anda söyleyelim. Ankara'dan Bursa'nın yeteri kadar görülmediğini, temsil edilmediğini dile getiriyorlar.
Bu şu anlam,
Siz e, milletvekili seçilirseniz bu konuda herhangi bir taahhüt veriyor musunuz?
Şimdi e, öncelikle e, Bursa en fazla üreten, Türkiye'nin en büyük ikinci, belki de birinci diyebiliriz endüstri şehri. Bütçeye verdiği katkıyla bütçeden aldığı katkının dengesizliğini hepimiz biliyoruz. Ama e, bunun e, tabii ki artırılmasından yanayım. Hani ne kadar sofraya katkı koyuyorsan o sofradan da o kadar katkı alman gerektiği kanaatindeyim. Ama Bursa'nın e, probleminin temelinde, yani bunun temelinde Türkiye'nin doğru e, şehirlerinin planlanması daha da önemli. Yani yaşam ve ekonomik yaşam her şehirde olabilmeli. İnsanlar yaşadıkları şehirleri ekonomik nedenlerle terk ettiği için tabii ki bu metropol şehirlerimiz ortaya çıkıyor. Aslında her şehrin yaşamına ve her şehrin değerlerine göre orada bir ekonomik hayatı gerçekleştirebilmek e, Türkiye'yi yöneten, e, yönetmeye talip olanların gündeminde olmalı. Yani Erzurum'da da yaşayabilmeli, e, atıyorum Tunceli'de de yaşayabilmeli. Şehrin yaratabileceği insanının niteliklerine göre endüstri veya kültür veya turizm e, ya da ekonominin diğer kollarıyla o noktalarda o şehirlere o yönde yatırım gerekiyor. Bursa'nın koyduklarından diğer şehirlerin koyamadıkları için katkılar aldığını ve almak zorunda olduğu da bir gerçek. E, ama ben Bursa'nın katkısının artması gerektiğini, e, bunun için de mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama bunun çözümünde diğer şehirlerimizi de güçlendirmek, diğer şehirleri de Türkiye'yi yönetenlerin e, problemlerini çözmemiz gerektiği de kanaatindeyim. Yani bu Türkiye'nin de bir problemi. Sadece Bursa demeyelim.
Türkiye'nin problemlerini konuştuysak o zaman, yani on dört Mayıs'taki seçimler hepimizin e, merakla beklediği, gözümüzün kulağımızın olduğu bir organizasyon ama üç gün sonra Bulgaristan'da da e, çok kritik öneme sahip seçimler var.
Evet.
E, buna değinelim biraz da.
Ee, Bursa'da özellikle Bulgaristan kökenli sivil toplum örgütlerimiz her zaman e, orada Türklerin ve azınlıkların temsil, te, azınlıkları temsil eden partimizin her zaman sahada destekçisi oldu. E, yine iki Nisan'da e, dediğiniz gibi e, beşincisi yapılacak. Hükümet kurulamıyor e, bir türlü. Beşinci seçim var, genel seçim. E, Bulgaristan'da aslında kısacası siyasi bir kriz var. E, siyasi krizin nedenine baktığında diğer partilerin aslında Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi ile bir koalisyon yapmama e, ya da o formülün içerisine, hükümet formülünün içerisine e, Partiyi dahil etmemelerinden e, kaynaklanıyor. E, böyle bir aslında e, siyasi bir ötekileştirme var orada da. E, bu bağlamda bizim seçime muhakkak katılmamız, özellikle Türkiye'de dört yüz bine yakın çifte vatandaş var. Bursa'da yüz binin üzerinde Bulgaristan vatandaşlığı ve Türk vatandaşlığı olan insanımız var. Bunların seçime katılarak onların görmediği, gör, görüp de görmek istemediği partimizi güçlendirerek, daha da büyüterek o formülün Bulgaristan siyasi krizini, krizinin ve Bulgaristan demokrasisinin e, anahtarı partimizi destekliyoruz. Buradan e, oraya giderek oy kullanacaklar var. Burada açılan sandıklarda e, oy kullanılacak. Bu manada da e, herkes e, bu bilinçle e, demokratik hakkını kullanmaya, sandığa gitmeye, e, ben de buradan tüm Bulgaristan vatandaşı hemşerilerimi sandığa gitmeye, oylarını kullanmaya ve demokratik hak ve özgürlüklerine sahip çıkmaya davet ediyorum. E, orada da hedef kırk milletvekili, şu an otuz altı milletvekili var partimizin, e, bizim desteklediğimiz partimizin. E, o noktada da bizler, ben de iki Nisan'da seçimimi orada kullanarak e, destek vereceğim. Orada olacağım. E, oradaki seçim de bizim için, e, Türkiye için de çok önemli.
O zaman cumartesi günü sandık başına diyelim.
Pazar günü, pazar günü sandık başına, evet.
Pazar günü pardon. Buradan çağrımızı da yapmış olalım. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. En son cümle olarak e, sana söz seksen beş milyonun yüzü gülecek mutlu bir Türkiye'ye uyanacağız diyoruz. Sana söz yeni nesillerin gözündeki umut yeniden parıldayacak. Sana söz Bursa diyorum. Sizin Ankara'da sözünüz olacağım, sözcünüz olacağım. Sana söz Balkanlarda yaşayan Türk ve akraba topluluğu, sizin dertleriniz ve problemleriniz muhakkak bizim de dertlerimiz olacak. Sana söz sarı saçlı mavi gözlüm, senin aydınlığınla tekrar karanlıkları aydınlatacağız. Sana söz senin birleştirici milliyetçiliğinle, Atatürk milliyetçisiyle seksen beş milyon tekrar bir arada olacak diyorum. Birleşe birleşe kazanacağız diyorum. Sana söz Kemal Kılıçdaroğlu. Birleşe birleşe hep birlikte kazanacağız.
Peki, teşekkür ederiz. Tekrar hayırlı olsun diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili aday adayı Sayın Hasan Öztürk'le adaylık sürecini ve milletvekili seçilmesi durumunda e, hayata geçirmeyi umduğu vaatlerini konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.